Tamam. Peki mesela Suat Bey, size soruyu yöneltmeden önce, şimdi ben hani Ersin Çelik'in yazısında 3 isim ki doğru, İbrahim Bey de daha çok o 3 ismi olasılık olarak onun da ilk üçü o, öyle anlıyoruz. Fakat başka isimler de var dedim ve orada da Selçuk Bayraktar en çok dikkat çeken isim biliyorsunuz. Şimdi orada gazete Pencere yazarı Nuray Babacan'ın bugün bir kulis haberi vardı. Çok dikkat çekiciydi. Diyor ki Selçuk Bayraktar, Hakan Fidan ve Süleyman Soylu Erdoğan sonrası için ismi geçen isimler diyor. Ve Selçuk Bayraktar'la ilgili şöyle bir bölüm var. Bir onu okuyayım önce seyircilerimize.
Evet.
Diyor ki kulislere göre Bayraktar'ın gelecekte siyasi bir figüre dönüşmesini sağlamaya çalışan yeni bir danışman kadrosu olduğunu anlatanlar var. Paylaşılan fotoğraflardan yapılan açıklamalara kadar planlandığı, iktidar medyasından özel fotoğrafçıların çağrılıp özel çekimler yaptırıldığı konuşuluyor. Osmanlı'daki sadrazam damat geleneğinin yaşatılmaya çalışılmasından rahatsız olan bazı AKP'liler bugünün Türkiye'sinde bundan sonuç alamayacağını söylüyor ifadesini kullanmış Nuray Babacan tam da burada. Şimdi ben hani bu soruyu farklı yayınlarda sorduğumda Selçuk Bayraktar'a genel olarak ihtimal vermiyordu yorumcular. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na olası adaylığı tam da Nuray Babacan'ın söylediği hani Erdoğan sonrası AK Parti için hazırlığın böyle bir anlamda en net göstergesi olur mu bizim için ve siz buna bir ihtimal veriyor musunuz bir siyaset bilimci olarak baktığınızda bugüne kadarki gelişmelere?
Şimdi açıkçası ben bunlara çok ihtimal vermiyorum. Vermeyen taraftayım. Ama Bayraktar'ın siyaseten hazırlandığı konusuna katılıyorum. Bu daha işte Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan çok belki Erdoğan sonrası süreç için olabilir. Ama orada da takvim çok uzun. Yani işte 28 ve 28 sonrası Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne planladığını da çok aşağı yukarı kestiremediğimiz için, yani kestirememekten şunu kastediyorum. Devamı konusunda işte bir erken seçimli siyaset mi, başka değişiklikler mi? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz ikinci kez seçildi ve bir üçüncü kez erken seçimle yeniden aday olma şansı var 2028 sonrası. Dolayısıyla hani oradaki takvimin çok uzun olduğunu düşünüyorum. Ben 2028'de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bırakabileceği gibi düşünenler tarafında değilim açıkçası. Ben burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul için benim kafamda burada tartıştığımız isimler de dahil Sayın Binali Yıldırım'da yaşadığı nasıl diyelim trajediyi burada yaşamak istemiyor.
Ben en çok buna odaklanacağını düşünüyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve hala da bu tatmin edici aday konusunda kendisini İstanbul'u alırım, Ankara'yı alırım konusunda tatmin edici bir aday bulamadığı ya da o adayla ilgili kafasında hala ciddi soru işaretleri yaşadığını düşünüyorum. Bu isimleri ısrarla tabii tartışacağız ve bunların bir çoğu gerçekten olabilecek isimler. Ama ben hala bunlardan herhangi birinin öne çıktığı gibi bir şeyde değilim, kanaatte değilim. Sayın Cumhurbaşkanı da...
Aslında şöyle, mesela çok özür dileyerek bir araya gireyim. Hani siz genel olarak hani İstanbul'u, Ankara'yı da işin içine katarak zaten doğal olarak bu değerlendirmeleri yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
O zaman şöyle yapayım. Mesela kulislerde Ankara ve İzmir için geçenler kimler? Hızla seyircilerimize onu da <clears throat> aktarayım ki siz değerlendirmelerinizi yaparken o isimler de olsun. Bu arada bir su içmem lazım. Çok özür dileyerek. Evet, şimdi Ankara adayları. Yani Hulusi Akar deniyor eski Savunma Bakanı ama onun olasılığını genel olarak çok düşük buluyorlar. <coughs> Melih Gökçek, eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, o da aynı şekilde. Turgut Altınok, Fatih Şahin, AK Parti Genel Sekreteri, Süleyman Soylu eski İçişleri Bakanı, Veysel Tiryaki ve Hakan Han Özcan, Ankara için ismi geçenler. İzmir için biraz sanki sürprize gebe gibi, çok fazla isim yok ortalıkta. İzmir, olası İzmir adaylarına da bakalım. Orada Hamza Dağ ismi karşımıza çıkıyor. Ve bir de eski Futbol Federasyonu Başkanı Mahmut Özgener. Gerçi Mahmut Özgener aktif siyaseti düşünmediğini, siyaseti düşünmediğini de söylemişti çevresine. Dolayısıyla olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Suat Bey buyurun, evet devam edin. Yani sonuçta Soylu'nun hem İstanbul hem Ankara için mesela isminin geçtiğini görüyoruz. Hani bir sessizlik içinde ama mesela bugün Nuray Babacan'ın yazısında geçici bir sessizlik ifadesini de kullanmış. En nihayetinde o Soylu'nun siyasi hedeflerinin de olduğuna vurgu yapılmış. Dolayısıyla uygun zamanda uygun yerde siyasi mücadelesini açıktan başlatacaktır demiş Nuray Babacan o yazısında. Buyurun devam edin.
Şimdi ben aynı şekilde İstanbul için Sayın Cumhurbaşkanı'nın mutlaka kazanmak üzerine odaklandığı ve bunun da kendisini ortaya koyarak ben hem İstanbul hem Ankara'da sanki aday eğer kendisini tatmin eden bir aday bulamaz ve burada konuştuğumuz adaylardan birini aday yaparsa Adeta biz İstanbul ve Ankara'da sanki Sayın Cumhurbaşkanı büyükşehir adayıymış gibi bir kampanya süreci ve bir özellikle İstanbul'a çok ciddi bir yüklenme yaşayacağımızı düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar mevcut adayların kendi aralarında oluşabilecek, biraz önce İbrahim Bey'in söylediği gibi bir takım yarışları Sayın Cumhurbaşkanı'nın da sınırlarını, yine çerçevesini kendinin çizdiği bir süreçte o kadarcık izin verebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada ana süreci, yani seçim sürecini negatif etkileyecek herhangi bir kamuoyunda oluşacak algıya izin vermeyecektir. Bu nedenle de AK Parti içinde bu biraz da sanki süreci negatif anlamda etkileyecekmiş veya o düzeye gelebilecekmiş gibi girişimlerin ben çok da söz konusu olamayacağını Sayın Cumhurbaşkanı'nın, İbrahim Bey de işaret etti. Sadece medya açısından değil, hani süreçte bu anlamda öne çıkanların tam tersi en hızlı geri düşebileceklerini bildiklerini de düşünüyorum. Çünkü bunun birçok örneğini daha önce yaşadık. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın ben henüz <coughs> İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de, ben İzmir'in yeniden Sayın Cumhurbaşkanı açısından özellikle İYİ Parti'nin bu konumlanmaları nedeniyle, hatta bunu biraz daha genişletebiliriz Senem Hanım. Yani Antalya'nın, Mersin'in ve Adana'nın İYİ Parti'nin bu tutumları nedeniyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın, biz hep İstanbul ve Ankara'yı konuşuyoruz, yeniden kendisinin kazanılabilecekler hinterlandına girdiğini düşünüyorum. Bir de şunu vurgulayayım. Bakın, Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki sonuçlar aslında muhalefete Denizli'yi, Manisa'yı, Balıkesir'i, hatta belki Bursa'yı, yani zor da olsa kazanabilme, en azından orada bayrak gösterebilmek, ciddi bir aday bulabilirlerse gerçekten orada seçimi kazanabilmek gibi bir takım olası sonuçlar. Çünkü yerel seçimde tabii ki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçim sonuçları farklı ama orada bir takım ipuçları verdi. Ama şu anda gördüğümüz, bırakın o ipuçlarını değerlendirmeyi, sanki burada böyle bir öne çıkış yokmuş da bambaşka bir süreç varmış gibi bir düzeyde yaşıyoruz bunu.